Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Marius etkinliği geldi. Marius'u otuz birde nasıl otoda döndüğümü göstereceğim size. Arkadaşlar klasik arena etkinliği bitti. yirmi beş bin yedi yüz puanla yedinci oldum. on mitik taşı buradan, üç de buradan, on üç tane mitik taşı aldım. beş mitiğim var. Luna'ya az kaldı. Luna alacağım arkadaşlar. Geçelim arkadaşlar Marius'a. Efret otuz dörtte benim. Gwent yirmi dokuzda çünkü Gwent'te şey istiyor. İkinci ağır yara istiyor. Rum otuz üçte, diğerleri otuz üçte. Marius otuz ikiye elle döndüm ama otoda ölüyor arkadaşlar çarlar. Hemen göstereyim otoda nasıl döndüğümü. <clears throat> Gelecek ayın kahraman görevlerinde arkadaşlar üç tane kahraman var. Anna, Hisaro, bir de Elsa. Ben Anna'yı seçtim. Bu ay onu kutu şeklinde verdiler. Gelecek ay herhalde o şekilde vermeyecekler arkadaşlar. Bilmiyorum, bakalım gelsin göreceğiz. Nereid ve Nita'yı D P S olarak kullanıyorum arkadaşlar. Marius'un en sıkıntılı yanı bossları zaten arkadaşlar. Nereid de güzel hasar vuruyor. Hezonja kullanıyordum burada. Nereid'le denemek istedim. Nereid'in çünkü soğuk iki, ıslak iki uygulamaları var. Damage'ini azaltıyor boss'un. Mamuk yok arkadaşlar bende. Mamuk olsa Catherine'in yerine belki Mamuk kullanırdım. Atak down'u var yüzde kırk Mamuk'un.
otuz ikiyi denedim arkadaşlar da otuz ikide boss tek atıyor bazı çarlara. elli geçtim de otoda çok zor arkadaşlar. otuz iki benim için şimdilik çok zor. Hemen bir kez daha deneyelim arkadaşlar. Daha sonradan neyi nerede kullanıyorum onları göstereceğim. Karşı saldırıyı burada bilerek kullandım arkadaşlar. Nita'nın ultisi kapalı çünkü. Boz'un odasına sakladım Nita'nın ultisini. Ve de e, Norda'nın ultisinin dönmesi için ultiyi vurmuyorum arkadaşlar Nita'da. Birazdan göstereceğim zaten. Hadi ölün artık. Yarın Raid Up'ta arkadaşlar Double Legend'ı alıp daha da bir şey açmayacağım. Çünkü Little Jack gelebilir.
Bundan sonra wishlerimi sadece festival hero'ların rate up'larında açacağım arkadaşlar. Mucize dileği de öyle. Yeni hero'lar hep mucize dileğiyle geliyor. Normal <clears throat> mucize ürünü, süper ürünler için de öyle. Sadece festival hero'ların rate up'larında açacağım. Çünkü festival hero'larım az, eksleri az. Bu da bu şekildeydi arkadaşlar. Daha otoya salmaya gerek yok. Bu şekilde otuz biri otomatikte dönüyor arkadaşlar. Hemen nasıl döndüğümü göstereyim size. Birinci odada arkadaşlar Nita'nın A ikisi kapalı. Ulti açık. Bir defa vuruyor. Catherine bütünleşme iki kullanıyor. Ultisi kapalı birinci odada. Nordak'ta ulti kapalı. Kalkanı sürekli atabiliyor. Nicholas da ultiyi bir defa kullanıyor. Sonra kapalı. A ikisi sürekli açık. Nereid'de de ulti bir defa kullanıyor. A ikisi sürekli açık. ikiye gelelim. Nita'da ulti kapalı. A iki bir defa kullanıyor, kapalı. Catherine A iki kapalı. Ultiyi bir defa kullanıyor. Nordak ultiyi bir defa kullanıyor. A iki sürekli açık. Nicholas ultiyi hiç kullanmıyor. Çünkü boz odasına saklıyorum. A iki sürekli açık. Nereid de ultiyi bir kere kullanıyor. A iki kapalı arkadaşlar. Üçüncü odada zaten Nita'da hepsi açık. Catherine ultisi birinci sırada. Nordan ultisi birinci sırada. Bu şekilde yapmışım ama şu şekilde de yapabiliriz arkadaşlar. Değiştireyim. Bir yapalım bunu. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde otoda dönüyorum. Onun dışında başka gösterebileceğim bir şey şimdilik yok arkadaşlar. Yarın bir iş açılımı için yine video çekeceğim. Beklemede kalın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın arkadaşlar.